Danaya giren dayılar gibi paçaları sıvayarak yaklaşan bu haşmetli altın kartal diğer adıyla kaya kartalıdır. 2 metreyi aşan kanat açıklığı ile dağ keçileri, tilkiler ve hatta kurtlar menüsünde itinayla yer alan kurbanlardandır. Peregrini doğanından sonra en hızlı dalışa sahip olan altın kartal, kemikleri delip geçen güçlü pençeleri sayesinde derin muhabbet kurduğu tüm kurbanlarına amiyane uçuş ve dalış eğitimi vermesiyle tanınır. Olur ya hani gökten keçi düştüğüne tanık olursanız, kız yurdunda yangın görmüş röntgenci zıpırlar gibi maydanozluğa hevesli olmayın. Zira payınıza yurdun öfkeli bekçisinin düşeceğinden şüpheniz olmasın. Çünkü bu bir kaza değil, yavruların sofrasına katılacak avın ölümünü kesinleştirmek için yapılmış kasıtlı bir harekettir. Tam bir kibir abidesi olan altın kartal, uçarken arkasını kollama ihtiyacı duymayan tek kuş olma ünvanına sahiptir. Avratları dışında bilinen, doğal bir avcısı bulunmayan bu kanatlı devin tek korkusu ise hızıyla uzay ve zamanı bükebilen zalımın oğlu Gökdoğan'dır.